Hey anne ve baba, hayvanat bahçesine gidebilir miyiz?
Üzgünüm Fikret, ama şu an hayvanat bahçesi kapandı artık, çünkü artık hayvanları göremeyeceğiz oğlum.
Ne? Bu bir tür şaka mı ya?
Hayır değil. Ama hey, Galatasaray Stadyumuna gidebiliriz, ne dersin?
Evet, Galatasaray takımını tutuyorsun ve artık futbol oynuyorsun. Hadi şimdi stadyuma gidelim.
Hayır, hayvanat bahçesine gitmek istiyorum. Bu kadar. Derhal götür beni hayvanat bahçesine.
Fikret, bak benim sabrımı taşırma, ben diyorum ki, hayvanat bahçesi kapandı.
Fikret, şımarık gibi davranmayı bırak artık, yoksa çok kötü ceza alırsın ona göre.
Ceza almayı umursamıyorum. Hayvanat bahçesini umursuyorum. Eğer hayvanat bahçesine götürmezseniz, yemin ediyorum dev gibi olacağım ve binaları yok edeceğim ona göre. Allah'ın belası. Çekil git buradan seni öküz uçak. Öküz Sanat Merkezi. Öküz binalar.
Fikret, bütün şehirleri yok ettin. Şimdi derhal eve gidiyoruz. Fikret, bütün şehirleri yok ettiğine inanamıyoruz. Hapishaneye gitmediğin için çok şanslısın oğlum sen. Bu kadar. 34 yıl boyunca cezalısın, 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 cezalısın.
Şimdi odana git ve ne yaptığını düşün.